Bugün videoya başlarken öncelikle bir Fenerbahçe taraftarı olarak Galatasaraylı kardeşlerim veya büyüğümseniz abilerim, ablalarım artık her neyse alayınızı tebrik ediyorum. Ee, yapacak bir şey yok. Lig oynandı. doksan dokuz puan, doksan dokuz golle. Deplasmanda namağlup sadece bir yenilgiyle ligi kaybetmiş olabiliriz ama yapacak bir şey yok. <laughs> Olmuyor yani. Biz de gerçekten Fenerbahçeliler olarak bazı şeylerin farkına varmamız lazım. Demek ki olmayınca o... Şaka şaka. Seneye aynı kaldığımız yerden devam. Seneye var ya o sene bu sene. Şu an bile şu bak şu andan motivasyonluyum seneye. Seneye bu iş bitiyor kesinlikle. Hiçbir yılma yok. on bir sene değil yüz on bir sene. <laughs> Devam. Evet, şimdi C D S birimize baktığımız zaman Türkiye'nin iki yüz altmış ikilere kadar geri çekildi. Böyle bir ortam söz konusu. Ekonomi iyi mi? İyiye mi gidiyor, kötüye mi gidiyor? Şimdi ekonomi belki hani baktığımız zaman bazı verilere gelecek olarak, gelecek vaat edecek şekilde işte önümüzdeki bir sene, bir buçuk sene, iki sene için iyi gidecek olabilir belki ama hani enflasyon düşecek olabilir ama <laughs> yani zaten öyle bir noktadayız ki şu an inanılmaz fakiriz, tamam mı? Hani şey diyebilirsiniz. Nerede fakirlik kardeşim? Herkesin kapısında araba var falan diyebilirsiniz ama mevzu öyle değil. O iş öyle olmuyor işte. O herkesin kapısında olmuyor maalesef. Ya da olduğu zaman o, o araba kapıda diye acaba herkes acaba ula herkes zengin mi? Orası ayrı konu. Bence değil. Asgari ücretin yeri belli, açlık sınırının yeri belli. Daha bakalım Mayıs'ta ne olacak bu açlık sınırı, yoksulluk sınırı vesaire ya da bekar bir insanın bir aylık geçinme masrafı sınırı ne kadar olacak? Bunlara bakacağız. Önümüzdeki altı ay yani yılın sonuna kadar ee, insanlar yaşam mücadelesi verecekler. Bak bu abartılı mübalağa bir söz değil. Yaşam mücadelesi verecekler. Verilere zaten geleceğiz. Borsa İstanbul'da bir geri çekilme var. Gayet doğal bir geri çekilme. Yükselen hattı içerisinde yaşanan bir geri çekilme. Bu geri çekilmenin boyutu eğer şu aşağıdaki yükselen beyaz yükselen çizginin altına gelirse orada problem yaşanır. Zaten daha önceki videomda söylemiştim üç yüz yirmi üç üç yüz yirmi dört dolarlara kadar hatta geri çekilme yaşanabilir diye. Şimdi bu geri çekilmenin yaşandığı dönemde baktığımız zaman yine BİM güzel yükseliyor. Allah var. Akbank yükselişte. Onun haricinde bankalarda bugün bazıları yükseliş bazıları düşüş. Mesela Yapı Kredi düşmüş, Akbank yükselmiş. Bizim Koç Holding nerede manyak ruh hastası sıfır virgül altmış sekiz olarak yukarıda devam ediyor. Sıkıntı yok. Bakın bugün yine <laughs> şaka gibi. Bist yüz düşmemiş, Bist tüm düşmüş. Bu ne demek biliyor musunuz? Yani Bist yüzün içinde, Bist yüzü esas aldığınız zaman ne var içinde? İşte holdingler, bankalar, şunlar bunlar. Onlar yine düşmemiş. <laughs> Bir de düzeltmeyi, ulan zaten yükselişi Bist yüz hisseleriyle yaptın. Bari düzeltmeyi de Bist yüz hisseleriyle yap. <laughs> Yani ağlanacak halimize gidiyoruz. Bir <laughs> düzeltmeyi de Bist tüm hisseleriyle yapıyor yani. Kimle yapıyor bir gelelim bakalım. Şimdi Agrotek yatırımcıları lütfen yanlış anlamasınlar beni. Ya ben de zarar ediyorum şu anda. Ben de e, Yani çok böyle hani benim seçtiğim hisseler de şey değil yani Smart Güneş, Astor vesaire. Ha ben benim umurumda değil yani açıkçası. Çünkü neden? Ben iki senelik, üç senelik şirketi satın almışım. Şirketi için bakıyorum olaya. Hem şey diye düşünmeyin. Zarara düşünce ya da işte ne bileyim istediği gibi yükselmeyince, zararda değilim de bu arada. Yani istediği gibi yükselmeyince uzun vade yatırımcı. Aa, öyle öyle bir konu yok. Her zaman benim şirketlere odaklandığımı herkes bilir. İsterseniz geçmiş yayınlara gidin bakın. Ha, o yüzden benim için büyük bir problem yok ama insanlar bu konularda çok panikliyorlar. Yani tecrübeli olmayan veya bakış açısı bu şekilde olmayan insanlar panikliyorlar. Ama bence o şekilde olmamalı. Şimdi Agrotek'e bakıyoruz. Agrotech Reader zamanının böyle o şatafatlı hisse senetleri. Bugün e, şöyle bir forum, forumlarına falan bir baktım böyle Agrotech'in. Abi yani gerçekten ağlama duvarına dönmüş. İnsanlar böyle gerçekten çok sinirleri falan bozulmuş. Onun haricinde üzücü yorumlar da var. Bakın şu anda mesela ekranda bir tane yorum çıktı. Hatta videonun muhtemelen başlığına da bunu koyacağım. yirmi yıllık emeğimi beş senede bitirdim mi demiş, yemi yedim mi demiş. Mesela bu çok travmatik bir söz. Yani çok travmatik bir söz. Bunun temel bir sebebi var maalesef. Ustalığınızı, şey çıraklığını yapmadığınız olayın ustalığına soyunmayacaksınız. Yani bu piyasalarda çıraklığını yapmaktan kastım ne? Önce ufak ufak bir para sok. Bir bak bakalım kazanabiliyor musun, yapabiliyor musun, alabiliyor musun, satabiliyor musun, işte yakalayabiliyor musun, iyi geçinebiliyor musun? Ama yani sen çıraklığını yapmadığın mevzunun ustalığına soyunup, ustalığa soyunmak da haddini aşarak çok çok fazla para sokmak veya çok çok fazla risk almak bu işin riskli tarafıdır. Ve burada muhtemelen hani bu yorum yazan beyefendi e, hem çok büyük bir birikim getirmiş hem de bu birikimi tek bir hisse senedine yatırmış. Mesela Çan iki Termik Santral'de bir hatam oldu benim mesela. Yaklaşık olarak bir sene olacak neredeyse bekliyoruz ama ya şimdi umurumda değil. Neden umurumda değil? Benim toplam portföyümün, toplam mal varlığımın yüzde sekizi Borsa İstanbul'daki toplam varlığımın da yüzde on ikisi, yüzde on üçüdür belki. O yüzden ben onu sübvanse, kafamda sübvanse edebiliyorum en azından. Reader, S D T, Kontrolmatik. İşte bugün baktığımız zaman e, enerji teknolojileri yine aşağıda. Yani aslına bakarsanız şunu görüyoruz ki ezilen ezilmeye devam ediyor, giden gitmeye devam ediyor bu tarafta. İpek yukarıda, Koza yukarıda. Birlikte yukarı çıkmışlar bunlar.
Sen niye çıkacaksın? Sen niye çıkacaksın? He?
Mavi, İş Menkul, T S K B, Albaraka, Migros, Anadolu Efes, Vakıfbank. Aslında bakın şu anda mesela şimdi insanlar şöyle bir durum söz konusu. Bak piyasalardaki bütün bildiklerinizi unutun, tamam bak. Piyasalardaki en önemli indikatör ne biliyor musunuz? En önemli indikatör bak, hiç şaşmaz indikatör. Bunu Warren Buffett da söylüyor. Dünyanın en önemli yatırımcılarından bir tanesi. Hatta o bunu metaforik hale getirmiş. Demiş ki herkes saldırırken sen kork, herkes korkarken sen saldır. Bakın şimdi mesela şu yukarıdaki hisseler var ya. T S K B, Albaraka, Migros, Anadolu Efes, Vakıfbank, Akbank, BİM. Bunlar zamanında işte piyasadaki hisseler, özellikle bu pandemi sonrası dönemde piyasada böyle sanayi hisseleri, halka arzlar, işte ya bilişimler vesaire vesaire böyle patlaya, hoplaya, zıplaya, çatara, patara giderken bankaların birçoğu işte mesela Bir ara BİM mesela yetmişlere takılmıştı mesela herkes uçup kaçarken. Yani o dönemde de mesela sanayi hisseleri uçuyordu, kaçıyordu, patlıyordu yani. Mesela işte bugün mesela Smart mesela o dönemler on kat gidiyordu. İşte Doğuş çok gidiyordu falan, o gidiyordu, bu gidiyordu. Ha, sıkıntı yok. Ben yine uzun vade çerçevemde bu şirketlerin benim çok güzel bilanço getiriyor. Ben istediğimi alıyorum. Onda, ondan yana problem yok ama burada mevzu şu. Herkes saldırırken sen kork dediği olay şurada gerçekleşti. Bakın halka arzlarda görüyoruz bunu. Herkesin saldırdığı, hiç kimsenin dilinden düşmediği olaylar. Zamanında Bitcoin'de de bu, kripto varlıklarda da bu oluyor. Bakın mesela şimdi ben kripto paralara falan yatırım yapıyorum şu dönemlerde. Ve hatta yapılmasında ben bence güzel olur. Çünkü yani diğer insanlar tarafından da. Çünkü burada bir döngü var ve bu döngüde yükseliş zamanına geliyoruz. E şimdi insanlar şeyi soruyor. Ne zaman çıkacağım? Ben ne zaman çıkacağım biliyor musunuz? Ben ne zaman çıkacağım biliyor musunuz? Bitcoin'den, kripto paralardan. Sokağa çıktığım zaman minibüste konuşuluyorsa, metroda konuşuluyorsa, otobüste konuşuluyorsa, bakkal konuşuyorsa, manav konuşuyorsa, işte efendime söyleyeyim kasap Serkan abi konuşuyorsa o zaman ben kaçarım abi. Ben uzarım oradan. Halka arzı ne, ne zaman böyle her yere dilden dile destan gibi yayılmaya başladı, al sana halka arz. Vesaire vesaire. Bunlar hep böyledir. O yüzden bugün günümüzde adına beddualar okunan, Allah bin belanı versin denen kurak topraklar, çorak toprak haline gelmiş yatırım araçları da hisse senetleri de ileride görürsünüz. İleride de onlar bu hareketi yapacak. O yüzden bunun farkında olanın kafası rahat. Şimdi halka arzlara bir şey, halka arzlardan konu açılmışken Altınay savunmaya bakalım. Bazen böyle çok güzel halka arzlar da olabiliyor. seksen beş milyon yukarıda emirle kapattı. Ama son dönemlerde hacimi artmaya başladı. Altınay'a dikkat ediyoruz. Harekette bir sıkıntı yok. Açtığı gibi devam ediyor. Agrotek ve katılım evi. Bakın bunlarda öyle bir durum söz konusu ki çok garip bir olay var mesela. Nedir bu olay? Taban açmıyor abi bu hisseler. Ve açıldıktan sonra ufak ufak hareketler yapıyor. Yani gel gel yapıyor. Herkesi içeri alıyor. Herkesi içeri aldıktan sonra da aşağıya çakıyorlar ve çok rahat çakıyorlar. Neden çok rahat çakıyorlar biliyor musunuz? Ya ben bunu Elit Natural'de de gösterebilirim. Yani hacim yok ya adam akıllı. Adam akıllı para yok bir şeyde yani hissede. Biri bastığı zaman kafaya az bir şey bastırsın şak diye yerin dibine çökertebiliyor. Basabiliyor. Tepki olarak alacak yok. Yani aslında burada tahtacının rakibi yok şu anda. E tahtacının rakibi olmadığı için bas Allah bas, indir Allah indir. Ne kadar daha toplarsan alttan, ne kadar da daha çok mal verdirebilirsen insanlara o kadar iyi. O yüzden aslında burada şunu da bir kez daha anlamış oluyoruz. Bu her gün bir ders herkese. Likiditesi düşük olan, hacmi düşük olan hisse senetlerinde fazla bulaşmamak lazım bunlara. Mesela örnek veriyorum işte halka açıklık oranı çok düşük olan veya halka açıklık oranı çok yüksek olan hisselerde de böyle oluyor. Ya halka açıklık oranı çok yüksek olan hisselerde çok ciddi miktarda mal toplanıp manipülasyon yapılabiliyor. Ya da halka açıklık oranı düşük olduğu zaman orada mal az, yine hacim dönmüyor yani hisse dönmüyor. Orada da manipülasyon olabiliyor. Ya da bir lotu çok yüksek olan işte on bin lira sekiz bin lira olan hisselerde de aynı mevzu dönüyor. O yüzden gerçekten baktığın zaman Borsa İstanbul'da Yani şöyle toplasan taş çatlasa elli altmış maksimum yetmiş tane yatırım yapılacak hisse var. Geri kalanı çer çöp. Yani şirket olarak belki iyidir ama kağıtlar çer çöp leş. Emin olun leş, çer çöp. Onun haricinde genel olarak baktığımız zaman söyleyebilecek başka neyimiz var? Şu anda söyleyebilecek başka pek bir şeyimiz yok diyorum ve haberlere geçiyorum. Mesela Europower'da bugünün ilginç örneklerinden bir tanesi. Bu gelişme Cuma günü mü gelmişti herhalde bilmiyorum. Cuma günü video paylaşamadım. yüzde iki yüz oranında bedelsiz sermaye arttırımı kararı aldı. Yani bu haberle birlikte sabahtan böyle bir tavan eşleşti. Sonra yüzde yedi falan oldu. Şimdi esamesi okunmuyor, yok ortalıkta. Göltaş Göller Bölgesi, Çimento. Yatırım teşvik vergisi kapsamında başlatılan döner fırın iki atık besleme sistemi yatırım süreci tamamlanmış olup deneme yakması çalışmalarına başlanmış. Gelelim yeni halka arzlarımıza. Sermaye piyasası, e, sermaye piyasası, ser, ser, kurul bülteninde artık her neyse. Bu arada iki kurul bültenidir, ceza yok abi kimseye. İlginç bir şekilde yani koskoca piyasada abi kimse bir manipülasyon yapmıyor. Yani iki haftadır, iki koca haftadır. Ben Twitter açsam bin tane bulurum zaten de. İki koca haftadır piyasada bir kişi yok mu ya manipülasyon yapan? Bir kişi yok mu sıkıntı yaratan? İki haftadır bir tane ceza yok yani. Koskoca milyar liralık hacimlerin döndüğü piyasada ilginç. Şimdi baktığımız zaman Altın Kılıç Gıda halka arz oluyor. Katılım endeksine bu üç tane halka arza onay verildi. Yiğit var, Altın Kılıç var, bir de Horoz Lojistik var. Ee, benim aralarında en sevdiğim, şimdiden söyleyeyim, Yiğit Akıyor, oraya da geleceğiz. Bu tek aralarında katılım endeksine uygun olan Altın Kılıç Gıda var. Süt ürünleri üretimi yapıyor. Fiili dolaşım oranı yüzde otuz olarak bir tık yüksek ama normal. Tamamı yurt içi bireysel yatırımcı. Bu benim hoşuma giden bir şey ve fiyat istikrarını sağlayıcı işlemler yapacak. F K doksan iki diyor ama buna takılmayın. doksan iki F K değil, firma değeri bölü FAVÖK'e odaklandıkları için muhtemelen F K doksan iki çıkmıştır. Buna da dikkat etmek lazım. Yalnız hoşuma gitmeyen şey şu: birincisi küçük bir arz, e, beğenilmeme ihtimali yüksek. F K'ya bakıp insanlar pahalı görebilir. Firma değeri bölü FAVÖK'ünü görmedim bu arada. Eğer firma değeri bölü FAVÖK de bu oranlardaysa yani ne, ne yapıyorsunuz abi siz yani? Bu fiyattan arz mı olur? İşletme sermayesi yüzde altmış beş yetmiş harcayacağı para kısmı rezalet bir konu. Yani diyor ki borç ödemede on iki on beş. Yani bana diyor para lazım kardeş. Ben yatırımdan işte ne bileyim atılımdan vizyondan falan değil. E, para lazım. Halka arz olayım bana para gelsin muhabbeti yapmışlar muhtemelen. İşte araya da Burhaniye O S B testi yatırımı falan filan diye karıştırmışlar. Devam edelim. Horoz Lojistik yine aynı şekilde katılım endeksine uygun değil. Burada yüzde yirmi beş yurt içi, bireysel, şey, yurt içi kurumsala var. F K on dokuz olarak yirmi dokuz otuz otuz bir Mayıs araları bu arada. Diğeri yirmi dokuz otuz Mayıs'tı bu arada. Horoz da yirmi dokuz otuz otuz bir. Ee, nispeten biraz daha büyük, Yiğit kadar değil. bir nokta üç milyar T L'lik bir halka arzdan bahsediyoruz. Burada da elektrikli araç satın alımı yüzde on on beş lojistik tarafında. G E S yatırımı yüzde on on beş. Smart güneşten alım panelleri. E-ticaret faaliyetlerinin geliştirilmesi yüzde yirmi yirmi beş, depoculuk ve lojistik hizmetlerinin geliştirilmesi yüzde beş on ve işletme sermayesi yüzde kırk kırk beş. En azından kayda değer bazı çalışmalar olacağını görüyoruz. yüzde yirmi yedi virgül on dokuz halka açıklık oranı olacak. Ve gelelim benim en çok beğendiğime Yiğit. Bu da katılım endeksine uygun değil hassasiyet olanlar için.
Şirket çalışanlarına yüzde bir ayırmışlar. Tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum. Düşünmeleri iyi olmuş. Üretim, tesisi ve yeni ürün yatırımı yüzde yirmi. Lityum batarya fabrikası yatırımları yüzde kırk ki bakın şirkete net geliri bir nokta altı bir nokta yedi milyar T L civarında olacak. Bu da yaklaşık olarak minimum altı yüz elli yedi yüz milyon T L civarında bir fabrika yatırımı olacağını söylüyor. İşletme sermayesi ve borç ödeme kısımları da var şirketin. on sekiz F K iki altmış altı piyasa değeri defter değeri arz olacak. Ben Yiğit Akü'ye talep oluşturabilirim. Akü, batarya ve şarj ünitesi imalatı yapıyor ve integral halk yatırım falan filan. Bunun da bu arada e, fiyat istikrarı işleme planlaması varmış. Bilginiz olsun, planlanmaktadır diyor. Şimdi evet, teknik bir aksaklık oldu. Bunu da göstereyim. Araya kattım ama boyutu farklı olduğu için gözükmedi. Hakan Kara eski e, Merkez Bankası baş ekonomistiydi yanlış hatırlamıyorsam şu an. İç talepte yavaşlama işaretleri gelmeye başladı diye perakende güven endeksini gösterip perakende güven endeksindeki düşüşü işaret etmiş. Birkaç tane daha veri paylaştı bu şekilde. E, bu tarafta gerçekten de yılın ikinci yarısında asıl sıkılaşmayı hissedeceğimizi düşünüyorum. Daha aslına bakarsanız böyle adam akıllı sıkılaşma bile yok. Hatta mevduat faizlerine baktığım zaman özellikle piyasadaki T L bollaşmasıyla beraber mevduat faizlerine de ufak ufak düşüşler, yüzde kırk yedilere kadar gerilemeler oldu ama bunu hissedeceğiz. Başka türlü enflasyon düşmeyecek. Bunu da araya katmış olayım. Teknik aksaklık sebebiyle o seriye kaldığımız yerden şimdi devam ediyoruz. Ekonomideki yavaşlamaları bir yandan da sanayideki üretimle anlayabilirsin. Mesela imalat sanayi genelinde mevsimsel etkilerden arındırılmış kapasite kullanım oranı bir önceki aya göre yüzde sıfır nokta dört puan azalarak yüzde yetmiş altı nokta altı seviyesinde gerçekleşti. E bu da çok önemlidir. Şimdi şirketler satış yapamazlarsa stokları oynarlar. Stokları doldururlar. Stoklarda da artık kalmayınca yavaş yavaş üretimi azaltmaya başlarlar. Bu da kapasite kullanım oranını etkiler. Yani şirketler, bir şirket ne kadar kapasitesini kullanıyor? Bu da ufak ufak düşmeye başladı. Margün Enerji tarafından çok ilginç bir gelişme var. Bu arada Margün Enerji çeşitli ülkelerde böyle kendisine e, oralardaki faaliyetleri yürütmek için şirketler kuruyordu. Ve Margün Romanya, Romanya'da yerleşik bir firma ile G E S kurulumu kapsamında yüz elli megawattlık, ya bu P ne anlama geliyor bilmiyorum ama proje geliştirme sözleşmesi imzalandı. İmzaladı şirket projeden yıllık iki yüz on milyon kilowatt üretim, on bir buçuk milyon euro EBITDA yani fa-, fa-, faiz amortisman vergi kar ve on iki nokta yedi milyon euro ciro bekliyor. Söz konusu tutarın iki bin yirmi üç cirosuna oranı yüzde elli sekiz virgül kırk dokuz, bu ciddi bir anlaşma. Ama bunu duydunuz diye gidip atlamayın. Margün şu anda biraz pahalı bir şirket, pahalı bir hisse. Yani bunu fiyatlamış daha önceden ve piyasadaki aslında gördüğünüz şeylerin birçoğunu daha önceden fiyatlarlar. Sana bana yar etmezler yani onu. Çünkü e, liyakat, ahlak, erdem, şirket için söylemiyorum tabii ki. Bu ülkeden göç ettiği için e, insider bilgiler, insight bilgiler yani şirket içi bilgiler böyle bütün akrabalara yayılır, ona yayılır, buna yayılır, herkese aldırılır. Ondan sonra o hissenin haberi paylaşılır, yükselir falan. Bu gayet normaldir. Şimdi bugünün ya da bu e, hafta sonunun önemli gelişmelerinden bir tanesi proje gayrimenkul yatırım fonu. Şimdi normalde gayrimenkul yatırım ortaklıkları var borsada ama bu farklı bir olay, proje bazlı.
Proje gayrimenkul yatırım fonlarının kurulmasına yönelik düzenleme yapıyoruz. Böylece kentsel dönüşüm finansmanına ve konut arzının artırılmasına katkı sağlayacağız. Bu sayede konut ve kira fiyat artışları düşecek. Her kesim için konut erişilebilir, kolaylaştırılacak diyor. Burada olay şu. Şimdi mesela ben arada sırada sizlere şey diyordum ya. Ya da işte borsacılar hep şey derler ya. İşte cebinde bin lira varsa borsada yatırım yapabilirsin ama bin lirayla ev alamazsın. Ev yatırımıyla borsa yatırımını her zaman karşılaştırmak mantıklı değil falan derdik. <laughs> Şimdi yani aslında bu biraz bunu boşa düşürüyor. Yani tam olarak boşa düşürmüyor ama şöyle bir şey. Proje bazlı aslında şöyle diyelim. Müteahhit bir hisse senedi olacak, tamam mı? Siz müteahhitin böyle parça parça koparacaksınız mesela. Tam olarak da öyle değil, mübalağa ediyorum ama burada olay şu. Aslında gerçekten de müteahhitin e, yapacağı projede siz e, o projeye katkı sağlıyorsunuz. Klasik yatırımcı mantığıyla. Ve sanırım yani burada daha tam belli değil ayrıntılar ama sona gelindiğini söylüyor. Ya o projeden ev sahibi de olabilirsiniz. Anladığım kadarıyla o yaptığınız yatırımlarla falan işte biraz da üstüne ekleyerek vesaire vesaire artık o sistemi bilmiyoruz, belli olacak. Ya da mesela o proje bitti, satış yapıldı. O projeden elde edilen kardan payını alacaksın. Örnek veriyorum işte o projede işte e, yüz milyon liralık proje sen bir milyon lira yatırdın. yüzde bir payın var. O yüzde bir payın yüz milyon liralık proje iki yüz elli milyon lira ciro yaptı. Sen işte ne bileyim o aradaki iki buçuk milyon lirayı falan alacaksın diye anladım ben ama daha ayrıntılar belli olacak. O zaman bakacağız. Fena değil. Güzel bir atılım. Pera Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş'nin ticaret unvanı Pera Yatırım Holding olarak değiştirildiği için e, sistemdeki bu e, işlem kodu P G O yerine P H O L olacakmış. P G O. P G O yerine aynen. Evet. Sigorta <laughs> Sigortacılık şirketlerinin Ocak-Nisan döneminde toplam prim üretimi geçen yıl aynı dönemine göre yüzde seksen dokuz artarak iki yüz elli sekiz milyar dört yüz yetmiş milyon T L olarak gerçekleşti. Sigortacılıkta hala güzel getiriler var ama iki bin yirmi dört son demişti hatırlarsanız geçtiğimiz günlerde bir tane sigortacılık şirketi yöneticisi. Ulusoy'un tarafından açıklamalar var. Diyor ki Yönetim Kurulu Başkanı Erhan Eren Günhan Ulusoy, ihracatta yüzde otuz ikilik bir artış yakaladık. Un ihracatında mevcut temponun artarak devam etmesini bekliyoruz. Geçtiğimiz yıl bir milyar T L'ye yakın duran varlık yatırımı gerçekleştirdik. Bunun ana kalemi enerji yatırımları. Bu alanda yatırımlarımız devam ediyor. Kalan üç çeyrekte Söke A Ş'nin kullandığı elektriğin tamamını güneş enerji santralimiz üretecek. Şimdi ben yani boşuna böyle smart güneş enerji teknolojileri falan dediğim zaman boşuna hiç şey yap, yapmasın yani insanlar. E, o bir balondu söndü. Nah balondu söndü. Bütün şirketler, bütün şirketler günde en az üç dört tane ben güneş enerjisiyle ilgili haber yapıyorum. Bu güneş enerjisi panellerinin satışı var. Bu güneş enerji santrallerinin bakımı var, yenilenmesi var vesaire vesaire, işletmesi var, neler neler. Bu gelecekte çok büyük bir sektör haline dönüşecek ve bu tarafta yatırımlar, atılımlar yapan şirketler çok değerli olacaklar. O yüzden bugün C V Enerji düşmüş, Alfa Solar düşmüş, Smart Güneş düşmüş. Bunlara takılmanızı tavsiye etmiyorum. Uzun vadeli perspektifte bakmanızı açıkçası sizlere tavsiye ediyorum. Ulusoy tarafından R E S projemiz var. Hedefimiz iki bin yirmi beş yılı ilk çeyrekte tamamlayıp üçüncü çeyrekte faaliyete geçirmek. Ulusoy tarafı da böylece enerji tüketiminin tamamını buradan sağlayacak demiş. Sektörün Türkiye'deki en büyük firması konumunda olduklarını, enerjide kendilerine yetebilir konuma geleceklerini, Söke tarafında kurabiye, geçen daha geçen haberini yaptık. Tesisimiz üretime başladı. Şu anda ilk sevkiyatları gerçekleştirmekte. Unlu mamuller tarafında katma değeri artıracak ürünler eklenecek muhabbeti yapıyorlar. Yani şey diyor işte, unu satacağımıza undan kurabiye biz yapalım. Direkt kurabiyeyi satalım. Hatta market açalım. Unu da biz yapalım. Kurabiyeyi de biz yapalım. Bir de satışını da biz yapalım falan. Tabii bu abartı kısmı ama holding mantığı böyle bir şeydir abi. Opet'e gidersin. Yapı Kredi kartınla ödeme yaparsın. Oradaki marketten alışveriş yaparsın. Tüpraş petrolü getirmiş olur, işlemiş olur. Opet satışını yapmış olur. Marketinden alışverişini yapmış olsun. Yapı Kredi karttan da ödediğin zaman ne yaptın, ne ettin hepsi Koç ailesine gider. İşte bu da aynı o mantığa çıkıyor. Adım adım gider. Önce un fabrikan olur, ondan sonra kurabiye üretirsin, ondan sonra o kurabiyenin lojistiğini yaparsın, satışını yaparsın, cart curt büyür gidersin. Tabii piyasada buna elverişliyse ve maliyetler daha mantıklıysa. Piyasa fiyatlarında önemli bir yükseliş beklemiyoruz. Piyasa beklentisi artışın enflasyonun altında kalacağı yönünde. Dünya tarafında ise Rusya'da son on beş günde şartlar değişti. Bu da piyasalara fiyat hareketi olarak yansıtıyoruz ve başa geldi. Europower'a geldi diyorum ve kapanışa geçiyorum. Evet efendim, kapanışa geldik. Video çok uzun olmasın diye kapanışı uzatmıyorum ama siz ne yapıyorsunuz? Videoyu beğenip kanala abone olup bildirimler açıp yorum yapıyorsunuz. Ayrıca aşağıdan katıla katılıp bana destek olmayı unutmuyorsunuz. Tabii ki durumunuz varsa, yoksa baş tacısınız. Beğeniniz yeter diyorum ve hepinize iyi akşamlar, iyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.